Gecelere sığmaz düşlerim, geçmişte kaldı gülüşlerim. Uzakları izler kapalı gözlerim, tek tek geçiyor sayılı günlerim. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğim tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, sığmıyor ruhum bedenime, sözüm geçmiyor zaten kendime. Karanlıklar engel gölgeme, son fırçamı vurdum resmime. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğim tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, sığmıyor ruhum bedenime, sözüm geçmiyor zaten kendime. Karanlıklar engel gölgeme, son fırçamı vurdum resmime. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, sığmıyor ruhum bedenime, sözüm geçmiyor zaten kendime. Karanlıklar engel gölgeme, son fırçamı vurdum resmime. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, dünya dolu hep yalan, var mı eskilerden sana kalan? Sana ait kısıtlı bir zaman, acizsin ona bile hakim olamayan. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, sığmıyor ruhum bedenime, sözüm geçmiyor zaten kendime. Karanlıklar engel gölgeme, son fırçamı vurdum resmime. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, ruhum bedenime, sözüm geçmiyor zaten kendime. Karanlıklar engel gölgeme, son fırçamı vurdum resmime. Sağım solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Tüm solum yalan dolu, elin var iken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha, elin varken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Tüm solum yalan dolu, elin varken giden kolu. Bilemediğin tek soru, kim yanlış kim doğru? Ha.